Pençe-Kilit Harekatı bölgesinde şehit olan kahraman Mehmetçiklerin aziz hatıralarını yaşatmak adına yurdun dört bir yanında çalışmalar yapılıyor. Edirne'deki okullarda da bugün bayrak töreni öncesinde şehitlerimiz için dua edildi. Ardından da saygı duruşunda bulunuldu ve İstiklal Marşı okundu. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin imzasıyla ülke genelindeki il ve ilçe Milli Eğitim Müdürlüklerine gönderilen yazıda, Pençe-Kilit Harekat bölgesinde şehit düşen Mehmetçikleri anmak ve aziz şehitlere minnettarlığı ifade etmek amacıyla tüm eğitim kurumlarında on beş Ocak iki bin yirmi dört tarihinde gerçekleştirilecek bayrak törenlerinde bir dakikalık saygı duruşunda bulunulacağı belirtilmişti.